Hüda ve AKP'nin birleşmesine değinecek misin abi? Şöyle, gerçi Twitter'dan attık da sen de haklısın. YouTube ortamı biraz daha farklı bir ortam Twitter'ın aksine. O yüzden buradan da değinmek gerekiyor Hüda Partisi konusuna. Şöyle bir durum var. Tabii ittifakın şeyine girmemize gerek yok. Yani Hüdapar'ın ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Özerkliği savunan, işte Şeyh Said'i savunan, İslamcı, etnikçi, hani Kürtçü değiliz diyorlar da etnikçi, onlar da Kürtçü. HDP'den tek farkı İslamcı olmaları. Bu kadar. Şimdi bunları konuşmaya da gerek yok. Hani isteyen şey izleyebilirler. Çözüm süreci 2'de mi bahsediyorum ben? Konca Kuriş'ten. Değil mi? Domuz bağıyla öldürülmesinden falan filan. Çözüm süreci 2'ydi galiba. Orada bahsediyorum. Hizbullah'ı biliyorsunuz, Hizbullah. Anlatmama gerek yok. Hüdapar'ı da anlatmamıza gerek yok. Benim daha çok enteresan bulduğum konu şu. Yani Hüdapar dün girmedi siyasete. Enteresan bulduğum konu şu. Seçime ramak kala böyle bir karar verilmesi. Seçime ramak kala yeniden Refah Partisi'ye gidip işte abi bir şey olur mu falan diye görüşme denemeleri. Ki Yeniden Refah Partisi hemen şeylerini çıkardı. Şartlarını falan dizdi ortaya biliyorsunuz. Bence ilginç olan bu. Bunu konuşmadı birçok kişi. Yoksa o partilerin ne olduğunu biliyoruz yani. Onu şey yapmaya gerek yok. Ya konuşabiliriz. O da ayrı konu. Bence enteresan olan bu. Aylar evvel yapılabilirdi. Aylar evvel yapılabilir. Neden haftalar? Bence sebebi şey, çaresizlik. Bence çok net çaresizlik. Anketler mi geldi artık? Yoksa Kılıçdaroğlu'nun aday olmasıyla şimdi ha tamam burada sağcı bir aday değil. Buna karşı tersine bir etki şey yapmamız gerekiyor. Öyle bir düşünce mi oldu? Onu da bilemiyoruz. Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Yani söylemleri değişirse Tayyip Erdoğan daha böyle radikal, işte sağ İslamcı diyelim söylemler kullanmaya başlarsa anla ki Kılıçdaroğlu'na göre şekillendirmişler stratejilerini. Değilse de net normal bir şey değil yani anormal bir durum olduğu için bunu daha çok endişeye belki de korkuya yoruyorum. Çünkü son dakika normal değil yani şey değil, bunların stratejilerini geliştirmelerine uygun bir şey değil. Dolaylı olarak da tahmin ediyorum ki gerek anketler gerek saha. Mesela Yeniden Refah küçümsüyor birçok kişi. Yeniden Refah Partisi'ni. Ama arkadaşlar bilmediğiniz mevzu şu. Yeniden Refah'ın inanılmaz bir işte özellikle taşrada şeyi var. Teşkilatlanması var. Teşkilatlanma çok küçümseniyor. Bu şeyden dolayı da olabilir. Çok sosyal medya endeksli falan yaşıyoruz ya işte şu günlerde. Tahmin ediyorum ki Yeniden Refah bu yüzden küçümseniyor. Veya başka partiler de var böyle. Teşkilatlanma ciddiye alınmıyor. Ben de böyle genel başkanlarla konuştuğum zaman işte gerek muhabbet şu bu falan dolaylı olarak bazen bakıyorum böyle şeylerine. Teşkilatlanmaya o kadar önem vermiyorlar. Yani ana akımda bir iki kanalda işte programa çıkayım.
Sosyal medyada etkileşim alayım. Tamam, bunlar hoş, güzel, büyük etken. Ama teşkilatlanmaya geldiği zaman onu önemsemiyorlar. Pek önem görmüyorlar. Yani sadece teşkilatta kalmayın elbette. Sosyal medyada faal olun, medyada olun, göz önünde olun. Çok güzel, çok iyi. Ama teşkilatlanmayı da küçümsemeyin. Yeniden Refah'ın inanılmaz bir teşkilatı var. Arı gibiler. Çünkü yani geldikleri görüş belli. Milli görüşten geliyorlar. Milli görüşün sev ya da sevme bir kökeni var. Bir geçmişi var. Çok gönül vereni var. Stratejik olarak şey de düşünülebilir. Yeniden Refah çekilirse bize Karamollaoğlu'nun altını biraz oymuş oluyorsun. Böyle bir strateji de düşünülmüş olabilir. Çünkü milli görüş ekolünü zaten bölündü de o figürü güçlendirerek, Fatih Erbakan figürünü güçlendirerek oraya karşı sadık kalanları, son kalan kısımları da şey yapmış oluyorsun, koparmış oluyorsun. Böyle bir strateji de olabilir o işin arkasında. Böyle bir strateji de olabilir ya da tam tersine şu da görülmüş olabilir. Yeniden Refah Partisi'nin muhalif oylar gitmiyor. En azından nasıl desek her zaman muhalif olan veya bilinen muhalif oylar gitmiyor. Onun yerine AKP'ye muhalif olan kişiler gidiyorlar Yeniden Refah'a. Bu da olabilir. Hüdapar'ı başka yorumluyorum ama bunu bu şekilde yorumluyorum. Değil mi? Yorumlan bu kadar. Ya şey mevzusu vardı bir de. Onu da konuşalım. Demirtaş'ın mektubu, sonraki süreç. Fazla bir şey yaşanmadı o kadar. Yani yeni başlıyor aslında süreç. O yüzden bu kadar çok şey konuşmaya da gerek olmayacak herhalde. Rahat bir yayın. Çok büyük fazla bir şey de yaşanmadı. Ha Türkiye'ye göre tabii ki yani yurt dışına göre şey büyük olaylar. <laughs> Ama Türkiye'ye göre çok fazla bir şey yaşanmadı. Başka da şeyim yok. Varsa bir detayınız o şeyler konusunda. Hüdapar ve Yeniden Refah Partisi. İslamcı açılımı diyorum ben bunu. Yani yeniden böyle köklere dönüş falan. Başka da bir şeylerini görmedim, faaliyetlerini görmedim şu anda. Hani Twitter'da paylaştığımızın aksine. Ha Yeniden Refah'ın şeyleri var. <laughs> Çok bir dakika onu da alayım. Dur. Yeniden Refah'ın şeyleri var. Talepleri var. Tabii öyle şey değil. Hani geldiysen kapıma benim taleplerim var. Usta bu kadar basit değil. Diyor Yeniden Refah. Durun bakalım. Durun bakalım. Neymiş talepleri Yeniden Refah Partisi'nin? Yeniden Refah Partisi'nin talepleri şu şekilde. LGBT derneklerinin kapatılması, 6284'lü yasanın kalkması, ailenin korunması ve kadına şiddet kanunu bu. Süresiz nafakanın kalkması, din temelli eğitim sisteminin getirilmesi. Tabii din temelli demiyor, şey diyorlar ona. Nasıl diyorlar? Maneviyat endeksli mi? Maneviyat merkezli mi? Öyle bir şey diyorlar. Burada dini eğitimden bahsediyorlar.
Ahlak mı? Doğru olabilir. Din temelli canım, onu şey yapmaya gerek yok. Belki sert sert bir söylem olur diye. Allah kahretsin, yeniden refah bile şeye dikkat ediyor değil mi? İletişime dikkat ediyor. Bu, ben birkaç tane daha var. Onların hepsini saymadım ama bayağı bir liste yayınladı yani. Bizim duruşumuz bu. Bunları yerine getirirseniz eğer görürsünüz diye. Zaten bu şey farkı şimdi chat'e yazıyorsunuz zaten de şey, bunun farkı yeni bir şey değil zaten. Yani Fatih Erbakan'la olan bir şey değil. Necmettin Erbakan da o çizgideydi. Daha radikaldi. Bakın şunu unutmayın arkadaşlar. Necmettin Erbakan bu tüm bahsettiğimiz mevzuları yaparken 28 Şubat döneminden bahsediyoruz. Yani asker kuvvetli, toplum daha laik. O dönemlerde bunları yapmış bir adamdan bahsediyoruz bu radikallikte. Yani Necmettin Erbakan Tayyip Erdoğan'ın şeyinde olsaydı bence çok daha ileri giderdi. Özellikle işte 2010-2011'lerde böyle çok güçlüyken. Bu kısmı unutmayın yani. Şey var ya, <laughs> geçen şimdi eleştiri videosu yapacağım için The Dark Knight Rises'ı tekrar izledim. Bane karakteri geliyor, şey diyor Alfred Bruce Wayne'e. Ya diyor Ra's al Ghul bunu yetiştirdi. Ve League of Shadows var ya, bunlara göre bile diyor radikal olan bir adamdan bahsediyoruz. Gerisini sen düşünün. Yani Ra's al Ghul bile adamı kovmuş. Çok radikal diye. O geldi aklıma. Ama stratejik olarak şey olabilir. Tekrar altını çizeyim. Temel Karamollaoğlu'na karşı bir şey var ya, onu fark ettim. Muhafazakar cenahta böyle bir homurdanma var. Bizim Botoks Osman şey paylaşmış, tweet gördüm. Sana hakkımı helal etmiyorum. Twitter'da hakkını helal etsin, unuttum kim o da. Birisi altında bir şey yazmış. Sanki emzirdi adamı diye. <laughs> Bir an düşündüm. <laughs> Şey düşünsene. Osman Gökçek'in kucağında Temel Karamollaoğlu emziriyor. <laughs> Sana diyor hakkımı helal etmeyeceğim. <laughs> Şaka bir yana muhafazakar cenahtan bir tepki var. Temel Karamollaoğlu'na şey olabilir. Hani oradan ayrı bir hamleyle işte yeniden refahı alarak milli görüş ekolünü biraz bölme hamlesi de olabilir Tayyip Erdoğan'ın yaptığı. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz tabii ki de. Daha demin söylediğimiz gibi. Cehaletin efendisi. Nerede demiş bunu Cübbeli? Var mı onun kaynağı? Var mı onun kaynağı? Nerede dedi Cübbeli diye. Bana geçen bir kesit hatta ben Cübbeli'yi takip etmiyorum. Hani bilmiyorum nerede ne sohbet yapıyor da. Şey demiş.
Kılıçdaroğlu Tayyip Bey'in karşısına Tayyip Bey'in kazanmasını isteyenler çıkarıyor diye. Dedim Allah Allah, bu nasıl bir yorum? Yani enteresan bir yorum yani, şey değil. Cübbeli için ben daha evvelden söylemiştim, hatırlayanlar vardır. 2 sene önce falan demiştim de hep söylüyorum aslında da. Cübbeli iyi bir siyasetçidir. Yani din adamı yönüne falan bakmayın siz onun da, iyi bir siyasetçidir. İyi koklar böyle sosyoloji. O İsmail Ağa'daki diğerlerine benzemez o. İyi bir siyasetçidir. <laughs> Eksik de olmaz siyasetten. Nitekim İsmail Ağa'nın emniyetle bağı falan da fena değildir. Şey konusunda değil tabii. Hani içeride adamları var manasında demiyorum. Yani emniyet onlardan bir şey istediği zaman İsmail Ağa istihbarat sağlar emniyeti. Ne bileyim adam teslim eder falan. O yönden bir şeyleri var bunların. Nasıl desem bir dirsek teması var en azından. Neyse bunlar da şey konusu olsun. Tarikat belgesellerinde bir konu olsun. İsmail Ağa niye ayrılıyor diğer tarikatlı ve cemaatlerden? Niye ayrı muamele yapılıyor diye. En laikçi dediğiniz adam bile İsmail Ağa ses çıkarmaz o yüzden. Fark ettiniz mi bunu? En böyle laikliğin cephesi dediğin ya hiç böyle hiç AK Parti'yle alakası yok. Muhafazakar cenahtan değil. Ama işte emniyette şurada burada görev yapmış. Görürsünüz kesinlikle şey yapar. İsmail Ağa karşı bir nasıl desem sempatisi vardır öyle diyeyim. Tamam yeter bu kadar İsmail Ağa, bu kadar şey konuşmamız. Cübbeli Ahmet Hoca konuşmamız. Özel sohbetlerinde diyor abi. Ve nerede? Sohbetlerinde var ve özel sohbetlerinde söylüyor. Ya onun kesitini at, link atayım. Kesitini atsana Cehaletin Efendisi. Hakikaten böyle mi demiş Cübbeli? Ona bir bakayım ben. Enteresan. Yani gidip de Saadet İran ajanıdır diye şey yapması sağlıksız, garip. Gündem etmek, konuşmak gerekir. Şey demiş ya, Saadet'in İran ajanı olduğunu anlatın diye. Peki tamam. Bu da AK Parti'nin ittifak girişimleriydi. İslamcı açılımıydı. Öyle söyleyelim. Beklenmedik bir çıkış yok. O kadar da şey değil. Yani şey düşünmüş olabilir. Hani bunlar kaybetmeyecek, ben bunlara yanlayayım son dakikada. Böyle bir düşünce de oluşmuş olabilir.